Benim atölyemdir. Eğlendirirken öğreten, neşe içinde bilgilendiren.
İyi gelmez mi mangala arkadaşımla oynarken?
Keyifli mi keyifli, ışıl ışıl gözleri, lazım her eve tagram eğlencesi.
Verdiği heyecan, eğlence anlatılmaz zeka oyunlarının.
Eğlenerek öğreniriz, kardeşçe oynarız. Ayrı yerlerde olsak da.
Oyunlarla pandemi vız gelir bize. Yaşasın benim güzel atölyem. Umut ışığı yaydın hepimize.
Nasıl? Eğlenceli, keyifli. Lütfen bana bir skibidi atölyemde bir arada hepsi.
Rebelsi, kübit, dokuz taş ısıtır beni heyecanla. Arkadaşlar hadi oyna.
Tek amacımız öğrenmek ve eğlenmek. Öğrendiğim birçok zeka oyunu, lezzet aldım bu projeden.
Yeni ufuklara yelken açtık projemizle. En güzeli de mutlulukla geçirdik pandemiyi bu sayede.